altı Şubat Kahramanmaraş merkezi depremin üzerinden sekiz ay geçti. Depremden en çok etkilenen illerden biri olan Adıyaman'da enkazlar hala kaldırılmış değil. Adıyamanlıların yaşadığı sorunlara ise bölgede çalışan sivil toplum kuruluşları gönüllüler ağı ile beraber çözüm bulmaya çalışıyor.
Depremin üzerinden uzun bir zaman geçmesine rağmen hala yıkılmayı bekleyen birçok bina var. Bu, bu süreç bayağı uzadı. Bunun bir an önce bitmesi gerekiyor ki burada yaşayan insanlar endişeleri giderilsin. Burada yeniden bir yaşam olduğuna, bir gelecek olduğuna inansınlar. Bunun bir an önce tamamlanması gerekiyor. Onun dışında imar planı önce bakanlığın yapacağı söylendi. altı ayın dolmasına yakın bir sürede açıklama yapıldı ki yerel yönetimlere devredilmiş. E, yerel yönetimler de e, imar planlarında herhangi bir değişiklik yapılmayacağını belirttiler. E, yerinde dönüşüm e, projelerinden faydalanırsanız, yerinde dönüşüm uygulamalarından faydalanırsanız zemin artı dört kata kadar imar verildi. E, ama buna uymazsanız, yani hibe ve kredilere kredilerden faydalanmazsanız eski imar planında atıyorum dokuz kata kadar imarlı bir yeriniz var. dokuz kata kadar yapabileceksiniz. Ya burada bir çelişki var. Yani neden böyle oldu? Depremin henüz bilimsel çalışmalar, bilimsel araştırmalar yapılmamışken depremin sebebi, yani bu kadar yıkılan binaların sebebi tam tam anlamıyla belirlenmemişken nasıl olur da hiçbir şey olmamış gibi eski haline döndü her şey. Bu konuda biraz kafalarda soru işareti var. Bunun açıklanması gerekiyor.
Adıyaman'da birçok insan konteynerlerde yaşamını sürdürüyor. Fakat hala konteynere sahip olmayan ve çadırlarda yaşamını sürdürmek zorunda kalan aileler var. Kış gelmesine rağmen bu konu hakkında resmi kurumlar tarafından herhangi bir adım atılmadı.
Burada Kasım dedin mi artık kıştır. Özellikle hele dağ, dağ kesimi tamamıyla buz, buz gibi olur. Bu insanlarda halen bir hazırlık yok. İnsanlar halen çadırda. Bazı insanların halen e, ne çadırı var, çadırı bile yok. Yani nereye gideceklerini bilmiyorlar. Yani önlerini görmüyorlar ve umutsuz bir şekilde böyle bekleyişteler. Yani bunlara umut olacak hiçbir şey de yok. Umut olacak hiçbir şey de yok. İşte hmm, Hani birileri bir şeyler yapmaya çalışıyor ama işte devlet bunu da zaten hoş görmüyor. Kendileri de bir şey yapmıyorlar. Ee, mesela dağ köylerinde ve özellikle ilçelerde böyle göz önünde olmayan yerlerde hatta hiçbir şey yok. Yani gene şehirde biraz işte göstermelik enkazlar falan kaldırılmaya çalışılıyor ama oralarda hiçbir şey yok. Daha imarı, e, imar yeri bile tespit edilmemiş. Ve e, buranın kışları çok sert. Yani bir e, Çelikan, işte Bulan tarafı, Kurcuva, Sürgü, Doğanşehir, o taraflar zaten kışlar bir Erzurum gibi düşün. Çok sert. E, çok sert ve bu insanlar konteyner bile bunları kaldıramaz. Bu insanlar hepsi, bu bölgenin hepsi çiftçi. Hayvancılıkla uğraşıyor. Çiftçi tütünlerini nereye koyacaklar, hayvanları ne yapacaklar, hayvan yemlerini nereye koyacaklar. Yani böyle bir belirsizlik içerisinde, böyle bir bekleyiş içerisindeler.
Adıyaman'da depremden etkilenen önemli grupların başında çocuklar geliyor. Bölgede çalışma yapan Çocuk Kriz Ağı, yaşanan sorunların devam ettiğini ve bu konuda gönüllüler olarak çalışmalarını devam ettireceklerini söylüyorlar.
on sekiz Şubat itibariyle Adıyaman'a geldik. İlk gelen gönüllü ekibi Adıyaman'da izleme, değerlendirme ve nereye oyun alanı kuracağımızın tespitine yönelik geldi. Onların yönlendirmesiyle biz on sekiz Şubat'ta buraya geldiğimizde çocuk oyun alanı olarak geldik. Kriz ağı olarak geldik ancak bu alanda çocuklarla oyun, sanat ve kültürel aktivitelerle, faaliyetlerle onlara destek sunmak için geldik. Geldiğimizde herhangi bir alan veya çocuk güvenliği sağlayabileceğimiz bir alan yoktu. Başlangıçta önce koordinasyona gönüllü destek sunarak, koordinasyonla birlikte hareket ederek alan düzenlenmesine, çadırların kurulmasına yardım ettik. Daha sonra kendi çadırlarımızı kurabildik. Ee, çocuk oyun çadırını kurduğumuzda yirmi iki Şubat'tı hatırladığım kadarıyla ve e, kurduktan sonra çocukları önce serbest bırakarak başladık ama ondan sonra da programlı ilerledik. E, büyük yaş ve küçük yaş grubu çocukları ayırarak e, ve küçük yaş grubu çocukların ince motor becerilerini destekleyecek etkinlikler düzenlerken büyük yaş grubuyla da daha çok sportif aktiviteler düzenliyorduk ve gün içerisinde sürekli onlara farklı dillerde e, müzik dinleterek, e, kimi zaman eğlenceli, kimi zaman sakinleştirebileceğini düşündüğümüz Eee, o süreç zarfında zaten, eee, travma sonrası stres bozukluğunun akut düzeyde olduğu, eee, noktalarda neler yapılabilir diye uzman desteğiyle hazırlanmış modüller, eee, bize ulaştı. Daha sonra da o süreçte zaten gönüllü desteği sunan arkadaşlar vardı, kurumlar ve kuruluşlar vardı. Eee, onlarla birlikte ilerleyerek başladık.